Milyonlarca dolar kazandırdı. Ancak 2019'a geldiğinde şirket büyük işten çıkarımlar yapıyordu ve işler giderek kötüleşiyordu. Peki Angry Birds aslında orijinal bir fikir miydi? 2009'un Nisan ayında Crush the Castle adında bir oyun çıktı. Oyuncular bir mancınıkla tahta yapıları yıkıp içindeki düşmanları yok ediyordu. 8 ay sonra Aralık 2009'da Rovio Angry Birds adlı bir oyun çıkardı. Konsept aynıydı. Ancak oyun çok daha iyi animasyonlar, farklı seviyeler, yüksek puan sistemleri ve 5 farklı yeteneğe sahip 5 kuş ile daha eğlenceli bir hale gelmişti. Rovio Angry Birds'tan önce 51 başarısız oyun yapmıştı. Ancak Angry Birds sadece 2 ay içinde 60 ülkede en çok indirilen ücretli uygulama oldu. Bu fırsatı değerlendiren şirket Angry Birds Seasons, Angry Birds Space ve Angry Birds Star Wars gibi birçok versiyon çıkardı. Oyunun popülaritesi hızla arttı. 2011'in sonunda 6-7 milyon ücretli indirmeye ulaştı ve toplamda 100 milyon dolar gelir elde etti. 2012'de şirket zirvedeydi. İlk mobil oyun serisi olarak 1 milyar indirmeye ulaşarak dünya rekoru kırdı. Ancak aynı yıl büyük bir sorun ortaya çıktı. Oyun tekrara düşüyordu. 3 yıldır aynı konsepti kullanıyorlardı ve oyuncular sıkılmaya başlamıştı. 2013'te Angry Birds Go adlı Mario Kart tarzı bir yarış oyunu çıkardılar. Ardından Angry Birds Epic adlı bir RPG oyunu geldi ve oldukça olumlu yorumlar aldı. Ancak bu yeni oyunlar orijinal Angry Birds kadar oyuncak satmadı. 2014'te gelirler düşmeye başladı. Kar %73 azalarak 10 milyona kadar düştü. Rovio çalışanlarının %14'ünü işten çıkardı. Yeni bir hamle olarak Angry Birds Pop adlı bir oyun çıkardılar. Ancak oyuncular bu oyunu pek sevmedi. 2015'te Angry Birds 2 piyasaya sürüldü. Ancak mikro ödemelerle doluydu. Oyuncular bu durumu eleştirerek oyunun sadece daha fazla para almak için tasarlandığını söylediler. Buna rağmen Angry Birds 2 en çok kazandıran oyunları oldu. Fakat aynı yıl şirket 15 milyon dolar zarar etti ve 200'den fazla çalışanını işten çıkardı. Tam her şeyin bittiği düşünülürken Angry Birds filmi çıkış yaptı. 350 milyon dolar kazandıran film Angry Birds'ü tekrar gündeme getirdi. Oyuncular eski oyunlara geri döndü. Angry Birds temalı eğlence parkları açıldı ve Rovio en iyi yıllarından birini yaşadı. Ancak yeni oyunlar kalitesini kaybetti. Filmin ardından çıkan Angry Birds Action, Angry Birds Fight ve Angry Birds Match gibi oyunlar büyük hayal kırıklığı yarattı. 2018'de Angry Birds 2 hala iyi para kazandırıyordu. Bu da Rovio'nun Angry Birds 2 filmini yapmasına olanak sağladı. Ancak bu film ilk film kadar başarılı olamadı ve sadece 82 milyon dolar kar etti. Bu noktada Rovio eski oyunlarını tamamen silmeye başladı. Oyuncular nostaljik Angry Birds oyunlarını indiremeyince büyük tepki gösterdi. Twitter'da Bring Back 2012 etiketi trend oldu ve şirket açıklama yapmak zorunda kaldı. 2022'de orijinal Angry Birds yeniden yayınlandı. Ancak adını Red's First Flight olarak değiştirerek bulmayı zorlaştırdılar. Bu, birçok oyuncunun yanlışlıkla yeni, daha fazla para kazandıran oyunları indirmesine yol açtı. 2023'te Rovio Sega tarafından satın alındı. Ancak bu satın alma şirketin itibarını pek düzeltmedi. Birçok hayran Angry Birds'ün eski ruhunu kaybettiğini ve mikro ödemelerle dolu hale geldiğini düşündü. Şimdi Angry Birds 3 filmi duyuruldu. Ancak serinin eski popülaritesini kazanıp kazanmayacağı belirsiz. Bakalım hep beraber göreceğiz.